Hangi hayvan olmak isterdiniz? Neden?
Güvercin.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Aşk mı para mı?
Aşk mı para mı?
Neden? Neden olduğunu bize söyle.
Kolay kolay bulunmaz. Kolay kolay bulunmaz.
Aşk mı para mı?
Konuş artık.
Bu arada Emre abi sevdiğimiz bir abimizdir. Muhalle yıllarını vermiştir.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Üç-izler kanalının yepyeni konsept videosuyla karşınızdayız. Yeni konseptimiz soru cevapla bugün Samsun halkını sorulara boğacağız.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden videomuza geçelim.
Bu arada Ramican aramızda yok. Gördüğünüz gibi bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Tüm Türkiye'nin, tüm izleyici kitlemizin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Ramican aramıza katılamadı bugün trafikten dolayı ama yetişmeye çalışıyor. İnşallah videonun ilerleyen zamanlarında videomuza yetişir. Şimdi halkımıza sorular sormaya başlayalım. Bakalım neler olacak. 1 ile 23 arası bir sayı söyle bize. 1. Evet, birinci soruya gelelim. Bir günlüğüne bir hayvan olabilseydiniz hangi hayvan olmak isterdiniz? Neden?
Güvercin.
Nedeni?
Özgürlüğü benim için özgürlüğü temsil ediyor güvercin.
Zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
İlk mi? Trump'ı ısırırdım.
Aşk mı para mı?
Aşk mı para mı?
Neden? Neden olduğunu bize söyle.
Kolay kolay bulunmaz.
Ailenin babasının 5 tane kızı var. Birincisinin adı Çaça, ikincisinin adı Çeçe, üçüncüsünün adı Çiçi, dördüncüsünün adı Çoço. Beşinci kızın adı ne?
Çüşü olabilir mi? <laughs> Olamaz çünkü.
Eşinizi arkadaşlarıyla tatile gönderir misiniz? Neden?
Abi çok saçma bir soru. Niye yollayayım ya?
Sen gider misin?
Yo.
Göndermem, kendim de gitmem dedi. Helal olsun delikanlı çocuk.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Aşk mı para mı?
İkisi de.
İkisi de. Sebep?
Biri olmasa biri olmaz, biri olmasa biri olmaz.
Evet, çok mantıklı. Yenge sana gelelim. Size soralım. Aşk mı para mı?
İkisi de ya yani.
İkisi de.
Yani.
İkisi de. Çok güzel. Çok güzel bir çiftsiniz. Bizi arkadaşlarıyla baş başa tatile gönderir misin?
Ben götürüyorum zaten, gerek yok.
Baş başa göndermezsin.
Yok yok.
Sebebi ne?
Beraber gitmek daha eğlenceli olur.
Evet, aynı soruyu sana soralım abla.
Yok.
Gönder. Sebebi?
Sebep?
Daha iyi.
Ben götürürüm.
Bu gençlik nereye gidiyor abla? Açıkla bize.
Bilmiyorum nereye gittiğini.
Cehenneme gidiyor.
Kocayı değiştirirdim.
Kocam da kocam, paşam da paşam.
Ailenin babasının 5 kızı var. Birincisinin adı Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi, dördüncüsü de Çoço. Beşincinin adı neydi?
Çeçe olur herhalde.
Şu an ülkede bir şey değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu?
Ülkemizdeki biliyorsunuz 6 Şubat depremi oldu. O depremin olmamasını isterdim. Onu değiştirmek isterdim.
Çok güzel cevap. Buna bir alkış gelir. Buna bir alkış gelir. Çok güzel cevap. Zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Kocamı.
Kocamı.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bir süper gücün olsa ne olmasını isterdin? Ve neden?
Görünmezlik.
Neden?
Kimse tarafından görülmeyi istemiyorum.
Dünyaya buradan bir mesaj gönder.
Ha, çok güzel bir mesaj olsun.
Tam adamına geldi.
Asla pes etme.
Tamam.
Eşini arkadaşlarıyla tatile gönderir misin?
Neden olmasın? Gönderirim.
Gönderirsin.
Evet.
Sen gider misin?
Hayır.
Ben gidebilir miyim? Gidebilirim.
Arkadan hayır cevapları geliyor bak.
Karşılıklı olursa neden olmasın? Güven meselesi.
Abimi erkek arkadaşlarıyla tatile gönderir misin?
Gitmez ki.
Alperen.
Son abi.
Bize 1 ile 23 arasında bir sayı söyle.
5.
5 numaralı soru gelsin Alperen'e.
Bir gününe bir hayvan olsaydın ne olmak isterdin ve neden?
Abi bir günlüğüne.
Alperen dur. Dur şimdi sakin.
Kedi, köpek yani öyle. Abi şimdi seninle ilgileniyor. Yani bakımını yaptırıyor.
Bakımını yaptırıyor.
İsim ne?
Ramazan abi.
Ramazan. Lakap Rambo galiba. Rambo galiba. 23 arası bir sayı söyle bize.
Abi ben kardeşimin dediği sayıyı söylemek istiyorum, 10 demek istiyorum.
10. 10 numaralı soru.
İmanın şartları nedir?
<laughs> Namaz kılmak, oruç tutmak.
İmanın şartları.
Yok, kelime-i şehadet getirmek. Yok. Tamam oğlum doğru. He. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, ahirete iman, kader ve kazaya iman değil mi?
1 ile 23 arası bir sayı söyler misin?
4.
4 numaralı soru geliyor.
Bugün baştan başlama şansın olsaydı aynı hayat tekrar yaşar mıydın?
Ya hiçbir şeyin değişmesini istemezdim çünkü bütün yaşadığım şeyler benim şu anki karakterimi oluşturan şeyler.
Aynı şeyleri
Bu yüzden dolayı değişmesini istemezdim.
Yani memnunsun hayatından.
Ya evet zorluklar oluyor. Herkesin hayatında zorluklar oluyor ama bu zorluklar geliştiriyor zaten insanı. Öyle diyeyim.
Şu tarzı çeker misin? Şöyle baştan aşağı.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Harika. Tarzın harika. Tarzını çok beğendim. İsim?
Yusuf Emre.
Yusuf Emre. 1 ile 23 arası bir sayı söyle bize.
1 ile 23 arası.
Arası.
14.
14 numaralı soru geliyor.
Sana çok yakışacak bir soru. <laughs> Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik çok iyi gidiyor ya. <laughs> Gençlik. Gençlik ne diyeyim abi buna? <laughs> Gençlik almış vallahi gidiyor abi.
Bir süper gücün olsa ne olmasını ister?
Arıkan.
Işınlanmak abi ya. Neden abi biliyor musun? Ne bileyim çok üşeniyorum bazen böyle.
1 ile 23 arası bir sayı söyler misiniz bize Hasret Hanım?
8.
8 numaralı soru geliyor. Bir günlüğüne bir hayvan olsaydınız hangi hayvan olmak isterdiniz? Neden?
Kuş olmak isterdim.
Neden?
Özgür, istediğim her yere konup göçebilen ve gökyüzünde uçsuz bucaksız bir özgürlük.
Çok teşekkür ediyoruz Hasret Hanım'a. Bugün dünyada son gününüz olsa ne yapmak isterdiniz?
Gel. Bununla oynamak isterdim.
Çocuğunla oynamak isterdim.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Çünkü dünyanın tadı da evlat, tuzu da evlat.
Çok teşekkür ederiz Orhan Bey. Orhan Bey canımız, ciğerimiz, yine mahallemizin fertlerinden biridir. Sevdiğimiz bir abimizdir. Birini kandırmak istesen kimi kandırırdın?
Çok zor bir soru. Kimseyi de kandırmak istemem açıkçası.
Ama birini kandıracaksın. Bu kim olurdu? Murat abi, ıssız adaya düşsen abi yanına alacağın 3 şey ne olur?
3 şey. Eşim, su, anam.
Eşim, su, anam cevabı geldi.
Yeter.
Murat abi erkek erkeğe yurt dışına tatile gönderir misin?
Tabii ki hayır.
Neden abla?
Gönderemem.
Abi sen gönderir misin?
Gönderirim.
Sen gider misin?
Giderim.
Bugün Azrail seni ziyaret etse ona ne söylemek isterdin?
Beni mi buldun?
Beni mi buldun?
Aşk mı para mı?
Para.
Neden?
Parayla kendimi mutlu edebilirim.
Bir günlüğüne bir hayvan olmak istesen hangisi olur?
Bir günlüğüne bir hayvan olmak istesen ne olurdu, neden?
Kuş olurdum. Uçarım diye yani.
Uçmak için kuş olur.
Evet, uçmak için kuş olurdum.
Teşekkür ederim. Üç-izler kanalına abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
Gayet güzel gündü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.